Lokman aleyhisselam bir hekim midir diyor. Lokman aleyhisselamın hekim olduğu muhakkaktır. Eski hekimlikte bol bol kendisinden bahsedilmiş. Şimdiki hekimlerin nazarları Avrupa'ya müteveccih olduğundan pek azı müstesna. Kur'an-ı Kerim'de adı geçen Lokman Hekim'i çok bilmezler, bilenleri vardır. Kimisi bilir dini imanı Ali, Ebu Bekir gibi sultana benzer. Lokman aleyhisselam bir hekimdir muhakkak, bunda hiç şüphe yoktur. Her nebi haddi zatında hekimdir. Hem kalp hekimidir bunlar hem de beden hekimidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tıbba dair, hususiyle hijyen noktasında, hıfz-ı sıha, beyan buyurduğu şeyler bir mücellettir, bir mücellet meydana getirir. Biz bu hususu daha hekimlik açısından ele alıp şerhini yapamadık. Ama bununla beraber o basit şekliyle dahi meseleyi gördüğümüz zaman besateti içinde büyük bir müdevven geliyor bizim için. Diyoruz ki hakikaten bunun bir sayfasını şerh etseler, bize takdim etseler bu hekimler, hıfzı sıha adına çok şey duyacak ve öğreneceğiz Efendimiz'den sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Efendimiz de hekimül hükemadır, o da hekimlerden bir hekimdir ve onların büyüklerindendir. Lokman aleyhisselam da sadece bu mümeyyiz vasıfla imtiyaz etmiştir, sivrilmiştir. Ama bir mesele var. Lokman aleyhisselam, aleyhisselam diyoruz, nebi midir değil midir? Hekimliğinde şüphe yoktur, hiçbir nebinin hekimliğinde şüphe olmadığı gibi. Fakat bu hususi meziyet ve fazilette Lokman aleyhisselam ileridir diğerlerinden. Hususi meziyette bazen bir zat kendisinden çok üstün olan kimselere rüçhaniyeti olabilir. Ama umumi fazilette Lokman aleyhisselam diğerlerinden ileri değildir. Zira nübüvvetinde şüphe vardır. Hazreti Hakkı bu üç zatı anlatırken Üzeyr, Lokman, Zülkarneyn üçünde ihtilaf olmuştur. Ki bazı der Nebiyullah ve bazı der Veliyullah'tır. Sadece Lokman aleyhisselam değil, Üzeyr aleyhisselam, Üzeyr, Lokman, Zülkarneyn, bir de İskender diye tarihlere geçen ama Makedonya Kralı İskender değil, Müslüman bir hekim olan, bir hükümdar olan aynı zamanda bu üç zatın nübüvvetinde ihtilaf vardır. Bazıları Nebi demiştir, bazıları Veli demiştir. Bu üç zatla Kur'an-ı Kerim'de zikredilen peygamberlerin sayısı yirmi sekize ulaşır. Bunları kaldırdığımız zaman yirmi beş tane kalır. İşte bunda ihtilaf vardır. Yani nübüvvetinde ihtilaf var.